Hepinize selam arkadaşlar. Bugün ben bir buçuk ay önce bir video atmıştım. Şubat'ın yirmi dokuzu yirmi dokuzu muydu neydi? Şubat'ın sonlarıydı. Ben bir buçuk ay önce bir video attım. Ve bu video o hesap. O hesap yirmi iki kupalık hesabımı bugün yedi bin yedi yüz on iki kupayım. Ve sizinle beraber bugün otuz yani yedi bin yedi yüz yedi bin sekiz yüze taşıyacağız. Çok uzarsa bilmiyorum, yedi bin beş yüz de olabilir ama biz yedi bin beş yüz önce bir yapalım, ondan sonra düşünürüz. Hangi karakteri seçip bir dahaki bölümde yorumlara yazmayı unutmayın. Ya bugün benim içimden şey geliyor, Rico veya ben Rico'yu seçeceğim. Evet. Bu bir buçuk ay önceki hesabım yirmi iki kupaydı. Supercell I diye böyle bağladım. Böyle ben buradaki on bin kupa olurken de videosunu atacağım. on bin kupaya birkaç kupa kalırken videosunu atacağım. Ha geliyor. Dur bekle bekle. Bir tanesi tutar ya. O vaza ben kafayı taktım. Harbi taktım. Evet. Lan nasıl? Ne? Şöyle vururum. Ha bak gördün mü? <gasps> Oh. Evet. İşte ne gerekiyor, fazla uğraşmamak gerekiyor. Hemen hızlı. Seri seri seri. Hızlı seri. Bu arada bugün Suka Buster geldi. Ee, yükleyin. Çok güzel bir oyun. Onun videoları da gelecek tabii. Şimdi indireceğim bu oyundan sonra. Bence mükemmel derecede bir oyun. Harika. Da hadi yes. Ne? Ölmüyor la. Adam ölmüyor. Ha iyi oldu. Şimdi şöyle ben şunları yapmayı çok seviyorum. Sekmedi ama. Sekiyor. Yine sekmedi. Şu anda şuradan bir geçebilirsem. Şöyle. Ah, şunları çok seviyorum. Çok eğlenceli. Evet. Millet şakır şakır ölüyor. Ben burada halay çekiyorum. <gasps> Hoca. Ya oradan sekiyor oraya vuruyor. Ya kafayı yiyeceğim.
Kardeş benim oraya vuramayacağımı zannediyorsun. Hop. Oraya nasıl vuracağız şimdi? Ah, şundan sektirebilirim ki. Ah! Oh! Emmi. Aa, vurdum. Bu beni öldürür emmi. Oğlum bak beni oraya getirtme. Döv abi, onu döv abi. Bu maç biraz uzun sürdü. Öldüm öldüm. Ya! Kaç? yüz altmış iki can. üç adam ortada. Frank. Evet. Bitti bitti bitti, öldüm öldüm. Ben bu adama kafayı taktım ya. Bu adam ölecek. Ama ben... Ulan. Ah! Kim kazandı lan? Ben kazandım. Yes! Hemen bakalım kaç kupa kaldı. Son yirmi sekiz kupa. Hadi bakalım. Uf, çok sıkıntılı ya. Vallahi zar zor kazandık. <laughs> Ölüyordum. Frank beni nasıl öldüremedi ya? Bak yine aynı yerde doğdu. Lanet. Bu arada Carl'ı öldürdüm. Tam ben de. Oh tamam güzel. Allah üç adam ne var öldü. Tam bir tanesini biz öldürdük de. Geri kalan iki öldürdük. Şöyle bir şey yapsam. Bunu kimse yapmaz da. Oha. Barley'i öğrenelim biz ne, ne bileyim yani. Mesela. Kalbim bir hayır hüsran. Çekirge hoplayıver, çekirge zıplayıver, çekirge. Benim canım çekirgem. Evet. Aha. Rosa Stop kazandık hoca. Net. Ama abi oraya girme ya. Ha tamam öyle bitti. Oh. Sırf ultiyi açmak için bastım. Evet. Hemen hızlı seri bir şekilde oyuna devam ediyorum. Son iki maç kaldı. Bu iki maçı da Kazanırsam bir bin yedi yüz elli oluyoruz. Yani bu eğlencemi sizinle paylaşmak istedim ve Leon beni öldürür. Abi Leon beni öldürür. Abi, abi şakaydı ya. Ben burada yokum. <laughs> Ne yaptın lan? Oha, yanımda Frank var. Bitti hoca. Hocam gençlik bitmiş bitmiş. Allah bak sana kırdım ya. Ne istiyorsun lan benden? Bak. Oh be. Orada olabilir diye düşündüm de. Yok orada da. Hadi. Oğlum bir tane adam yok. Ben yük nereden kasacağım oğlum? Kalbim bir hayır. Oh şükür. Hop bu da öldü. Yes baby. Aga bu arada Rosa beni öldürür bu gidişle. Enoy. Ya oğlum. Aga Rosa beni öldürecek. Bak beni öldürecek. Korkuyorum. Oh, oh, oh. Edgar var. Edgar var. Edgar var. Ben yanıyorum. Bir milyon tane adam var. Ne isteyeyim lan benden? Ah! <laughs> Hala iki maç kazanmam lazım ve şu anda çok uzadı video. Öbür türlü de sıkıcı oluyor. Yüklenmiyor da video. Uf, evet. Hemen hızlı seri seri. Buster çok iyi ve Brawl Stars'a yeni gelen güncellemede mutasyon geliyor. Ve bir tane yumurta geliyor. Çok iyi bir güncelleme bence. Brawl Stars gerçekten güzel oyun ama içi dışta noob dolu hangisi? Ah vallahi öldürecek, vallahi öldürecek. Ah. Oh. Arkadaşlar taktiklerimi çalmayın. Var ya sizi döver döver. Allah yüz dokuz can kaç. Search var, search var. Ah. Herkes şu anda bir benim için tehdit. Tehdit, tehdit. Search. Aa. Evet. O istemedi iki yük kırdım. Spike var. Oğlum. Hayırdır oğlum? O kim kazandı? Ben kazandım. Ben kazandım. Ben kazandım. Ben kazandım. Yine aynısı oldu. Bakalım kaç kupa kal. yirmi altı ve iki kupa. iki kupacık kaldı. iki kupacık kaldı sadece. Aa, iki kupacık.
Oo. Oha, iki kupa abi. Bu ödülü almam lazım. Şu maçı kazanmam lazım o yüzden. Burada bir, bir vurdum öldük. <laughs> İkinci vuruşu öleceğiz zaten. Arkamdan Tara geliyor hocam. Aa! Evet. Bu Tara'yla Piper beni döver abi yüzde yüz. Ya Tara sen benden ne istiyorsun ya? Ah! Siz benden ne istiyorsunuz oğlum? İki attır bu. Oha oğlum tek attı tek. Ay uy uy uy. Maçtaki tek bir tane adam öldü. O da ben. Onu da ben öldürdüm. Gel biz arkadaş olabiliriz arkadaşlar. Birbirini çok of. Sen niye hala benden? Ne istiyorsun lan? Oğlum sen niye? İmansız zındık çafi. Zındık ya. Evet arkadaşlar şu anda Evet arkadaşlar. İnanmayın. Evet inanmayın. Böyleleri inanmayın ya. Böyleleri inanmayın ya. Evet geldi. O zaman hadi görüşmek üzere. Bay bay.